Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün mercimek çorbası yapacağım. Bir buçuk bardak mercimeğim vardı, yıkadım. Bir soğan, bir patatesim var, bir tane de havuç var. Onları şimdi doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Havuç da serttir. Rendelersen de olur. Ben bunları sonra e, blender'a vereceğim. Soğanı da piyaz olarak böyle doğrayacağım. Şimdi tüpün yanına geçelim. Önce havucu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yardım eklemiştim. Siz kavurmadan da ekleyebilirsiniz. Ama ben böyle daha tercih ediyorum. Daha lezzet, o lezzet veriyor. Havucum kızardı. Çok güzel oldu. Şimdi soğanı, patatesi birlikte ekleyeceğim. Mercimek ekleyelim.
Bir kaşık un ekleyelim. Ben onu sonunda ekliyorum. Başta eklersem tencereye yapışıyor. Böyle iki üç dakika kavuracağım. Suyu ekleyip pişmeye bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynar suyum vardı. Şimdi pişmeye bırakıyorum bunu. Çorbam pişti. Şimdi blenderdan geçireceğim. Bismillah. Biraz toz zerdeçal ekleyelim.
Çam Esenler Belediyesi diyor.
Çorbamız da hazır. Çok güzel oldu. Servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Toz biber yağlı sos yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.